Arkadaşlar, Maraş'ta çevre ziyaretinde çadırları gezelim dedik. Bir okulun bahçesine girdik. Gördüğümüz manzara feca, fecaat yani. Ee, Almanlar burada. İsa sizi seviyor kartları hazırlamışlar. Migros'tan poşetler birkaç tane. Böyle e, az bir şey hemen arka tarafta. Çay veriyorlar, sıcak çay. Çocukları oynatıyorlar. Hiçbir izin belgeleri yok. Hiç kimsenin haberi yok. Burada gelmişler, misyonerlik faaliyetleri yapıyorlar. Allah aşkına buradan size sesleniyorum. Ee, ücretli öğretmenlerimiz, e, şey kadrosu olmayan, çalışmayacak olan, görevde olmayanlar. Burada her şey, e, burada para geçmiyor. Aç kalmazsınız. E, her imkan var. Konaklama imkanları da var. AFAD'ın çadırları var. Yardıma geldiğinizi söylerseniz burada sadece e, cephede bile, yani şu an bir savaş veriyoruz biz, biz ülkecek. Allah aşkına uyanık olalım ne olursunuz. Vakti olan, e, müsait olan, engeli olmayanları cepheye davet ediyorum. Maraş'a, Hatay'a. Bunların sadece burada olduğunu düşünmüyorum. Her yerde olduklarını düşünüyorum. Biz bunları şimdi karşılaştık. Ne olursunuz gelin, bu bölgenin size ihtiyacı var.
Paketleri de getirin lütfen. Sevgili misafirler, tekrar söylüyorum. Lütfen gelen erzakların hepsini iade etmek üzere getirmenizi istiyoruz. Hızlı bir şekilde.
Bu bizim dinimizin kitabıdır dedi. No Kur'an dedi, no Kur'an dedi. Bana kızdı. Sizden ricam Diyanet personeli olarak bütün arkadaşlarımızın sahaya inmesini. Bu bir sorumluluk, bu bir vebaldir hepimize. Korkmayalım, cesaretli olalım Allah rızası için. Çocuklarımıza, devletimize, imanımıza, dinimize sahip çıkalım. Bizler inmezsek onlar geliyorlar. İnanın onlar öyle güzel süslü süsleyerek gelmişler ki erzaklarla, oyuncaklarla.
Kolilerin içinde miydi hocam? Saklamışlar mı?
Hayır, bunlar açıktı hocam.
Hı.
Bunlar açıktı ve durmadan sevgi pıtırcıkları gibiydi. Hep gülüyorlardı, hep tebessüm içindeydiler. Hep çocukları sarıyorlardı.
Jandarma arama kurtarmacı yok. Her daim hazırız. Her zaman her yerdeyiz.
Evladım sen beni indiremezsin dedi. Ben merak etme teyzem biz geldik deyip onları omzuma alıp büyük bloğun oradan aşağıya.
Teşekkür ederim. Hepsi benim evlatlarımdır, oğullarımdır, torunlarımdır, kardeşlerimdir.